Taktiğimizi birazdan yapalım oyunculara göre. Gerçi taktiğimi kendim yapacağım ya, ben her zamanki taktiğimi yapacağım. Bu arada bu şey önemli değil. Ya burada isterseniz herhangi bir şey seçebilirsiniz. Bu basic template'de veriyor. Yani normal kontrollerde veriyor. Ben bunu istediğim gibi oynadığım zaman buradaki şeyin hiçbir önemi olmayacak. Yani burada alıyorum uzun top oynayacağız. Uzun topla normalde geride beklersin ya, ben bu savunma hattını öne çıkartırsam uzun topun bir mantığı yok yani gibi. Savunmayı geride kur diyor mesela. Ben savunmayı önde kuran baskılı bir oyun oynayacağım. O yüzden herhangi bir, gerçi burada kendi kendi oyun sistemini yarat. Tamam, ben buradan dört dört iki seç. Ben bunu kendime göre ayarlarım. Şimdi öncelikle F M'de iki defansif orta sahayla oynamayı severim. Şuraya bir kanat forvet yapıştıralım. Şuraya bir ofansif orta saha diyelim. Bu sene yapmayı en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi, buraya bir tane kanat forvet değil de o oynattığım kanat forveti buraya çalışkan forvet olarak koyduğum zaman bu oyuncu genelde şuralara gelip buralara destek verecek. Hem hücumda artı bir kişi olacağım. Yani hücumda derken topu burada buluşturmayacağım da topu buralarda buluşacak hücumda. Hem de savunmaya gelince savunmaya buralara kadar gelip yardıma gelecek. Burada ofansif orta saha hücum oynatalım. Kanat forvet destek olsun. Orta sahada volante oynatabilirim. Segundo volante. Burada eğer serbest defansif orta saha oynatırsanız mantığı da oyuncu buralara kadar çıkmayı düşünüyor oyun planında. Ama zaten yeterince hücum oyuncum var. Kanatları da zaten hücum olarak oynatmayı düşünüyorum. E, buraları da o zaman defansif orta saha destek yapalım. İki tane defansif orta sahayla oynayalım. Çünkü merkezi sağlam tutmamız lazım. Hem ofansif orta sahamız olduğu için buradan çok fazla yardım gelmeyecek. Hem de çalışkan forvetimiz hani buralara kadar gelecek ama yani şuraya kadar savunmaya o kadar gelmeyecek. Burada çift defansif orta saha kullanmak önemli. Stoperleri pasör stoper savunma yapalım. Bunlar inanılmaz değiştirdiğini düşünmüyorum. Kaleciye libero kaleci savunma diyelim. Genel olarak mentalitemiz bu şekilde olacak. Dengeli başlarız oyuna. Standart kalır. Kanatları kullanmak istiyorum. Defanstan kısa pasla çıkalım. Şöyle bir tık yerden pas yapalım. Tempomuz yüksek olsun. Yerden orta yapalım genelde. Şu an başka bir şey seçmeyeceğim. Geçiş oyununda her oyuncunun yaptığı gibi karşı pres, kontraya kalk. Bu ikisine ver. Herhangi elle mi atarsın, ayakla mı atarsın, neyle atarsan at, o beni ilgilendirmez. Savunma hattımızı hayvan gibi ileri çıkartacağız. Bunu neden yapacağız? Çünkü şu an herhangi bir oyuncum yok. Bütün oyuncuları ben alacağım için stoperlerimi hızlı oyunculardan kurarsam yani yüksek ihtimalle bu taktikte başarı sağlayabilirim. Ön hatta pres yapıyoruz. Hayvan gibi basıyoruz. Kaleciye de basacağız ve daha sık önde savunacağız. Hatta topa da dalacağız. Bu arada save'lerinizde şunu yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Burada düzenliğe gelip her oyuncuya müdahalelerde sert ol diyebilirsiniz. Zaten çalışkan forvetin kendisinden varmış ama burada bütün oyunculara müdahalelerde sert ol derseniz biraz daha oyuncuya yapışarak oynuyor. Biraz daha temaslı oynuyor. Bunu yapmanızı tavsiye ederim ama tabii rotasyonunuz varsa, çünkü oyuncular böyle sert oldukları için çok sık kart görmeye meyilli olacaklar. Çok sık kart görecekler. O yüzden genelde burada müdahalelerde sert ol seçeneğini tıklayacağım. Taktiğimizi yaptığımıza göre şimdi biraz gözümüzün ucuyla oyuncu bakabiliriz. Madem altı yüz bin euroluk bir maaş bütçemiz var. Burada hemen bize transfer olmayı Bunu bakamıyoruz. Ondan öncesinde tabii ki kulüp çalışanlarında hiç kimse olmadığı için hemen bir asistan menajer alarak yolumuza başlayalım. Hemen oyuncu yeteneği potansiyeli değerlendirme. Bize gelmeye isteyenlerden olursa ve mümkünse Türk olsun ki gerçekçi olsun birazcık. Arda Keskin bize gelmek ister misin? Yok. İrfan Saraloğlu mu? Aa, İrfan hocam selam. Mümkünse kulüpsüz olsun ki çünkü öyle pek bir şey verebilecek bütçem yok. Mehmet abi gelmiyor. Orhan Atik. Ama Orhan abi çok iyi lan, bu Galatasaray sevgime falan geliyor. Bunlar gelmez ya. Şöyle Ümit Davala. Bu da gelmez. Veli Kozak. Kazak. Aa Veli abi bu Fenerbahçe değil miydi ya bu? Aynen. Tanıdım bak Veli abi. Veli abi selam. Adama Veli dedim, adam Volkan'mış ismi ya. Yaşar Kıyar. Yok. Biraz daha düşüreyim özellikleri. Fuat Buruk. Fuat abi gelir misin bize? Yok. Coşkun Eminoğlu. Coşkun abi sen bize gelirsin ya. Çok sert bakmıştım. Bence gelecek gibiydin. Gözlerim farklı söylüyordu. F M'cilerin gözü yaşlı. Özhan Pulat. on sekiz değerlendirme. on sekiz oyuncu değerlendirmesi. Futbolcu idare yeteneği on dört. Alabilsem güzel olurdu ama işte hayat öyle değil. Ben şuraya bir sütunu değiştir. Oyuncu potansiyeli değerlendirme. Şunu da değiştir. Buraya da oyuncu yeteneği değerlendirme yapalım. Şimdi şunlara göre bir sırala. Bunların çoğu bana gelmeyecek. Şu aramada da boşta yapayım. Görevde değil boşta olsun. Çünkü bonservis verebilecek bir durumumuz yok. Sen şöyle aşağıdan yukarıya gönder. Hamdi Demirtaş gelir mi? Ben azıcık daha düşeyim ya. Bu onlar bana gelmez. Ben yedilerden falan başlayayım. Melih Sapmaz. Melih gelir misin bize? Yok lan Melih bile gelmiyor. yedi yedi bile gelmiyor ya. Tamam ver beş beş gelsin bari. Tamam en azından adam olsun ya. Mehmet abi gel bakayım. Mehmet abi bile gelmiyor abi. Okan Aydın. Regen. İyi en azından Regen alayım bari. Kimseyi alamamaktansa. Dostum gel. Yalnız yaptığım pazarlığın kötülüğünü gördünüz mü? Yanlışlıkla çift kere bastım. Herif on bin dedi. Lan tamam o zaman on bin dedim yani. Gerçi iyi yapmışım. Başka gelen herif yok ki. Başka benimle görüşmeye gelen Muammer Girgin var. Şöyle baktığımız zaman öf harika. Futbolcu yeteneği dört. Futbolcu idare yeteneği dört. Oyuncu potansiyeli beş. Oyuncu yeteneği değerlendirme beş. Bu adam benim adamım. Hadi sen de antrenör olarak gel ama az para veririm hacı. O çok. beş yetmiş beş. Hadi hayırlı olsun. Bir tane daha antrenör alayım. Sen gelir misin ya? Uf, sen ne mükemmel bir profilmişsin. Antrenör. Al beş yetmiş beş vereyim. Helal koçum. Yani aldık üç tane antrenörümüzü. Maalesef o kadar seçici değilim. E çünkü ya seçici olmak gibi bir durumum yok. Bir tane baş gözlemci alalım en azından. Hem piyasaya bir haber salalım. Biz bir gözlemci arıyoruz diye. Asistan menajer değil, gözlemci lazım bana. beş beş olabilir, önemli değil. Önce şunlara bir teklife gideyim. Eğer bunlar bak mesela bu kabul ediyor ama asistan menajerliği kabul ediyor. Ben asistan değil, bana gözlemci lazım. Seçmedim mi? Seçmişim. Onur Kaya gelir misin? Regen megen fark etmez. Yok gelmiyor. Şöyle altı altılık ve gözlemci olan Zakir Ardahanlı. Zakir abi sen geldin. Süpersin. Sen baş gözlemci olarak geldin abi. Çünkü bir tek baş gözlemci yerim müsait. bin yedi yüze anlaşırız seninle. Geldik bakalım. Futbol direktörüne ihtiyacım yok. Baş gözlemciyi aldık. Bunları şey başkan kendisi alsın. Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Hatta ben buraya bir ilan vereyim. Baş fizyoterapist. Bunu tekrar gösterme. Fizyoterapist ve spor bilimcisi. Bunlar başvuranları alırım ya. Bunlar için uğraşmam. Bunlar gelinceye kadar da duran top bilgilendirmesinde çok sevdiğim bir şey değil ama direkt tıklayacağım. Sonra büyük ihtimal duran top antrenörü geldiği zaman duran topları ona bırakırım. Direkte kimse değil, sadece yakın direkte mi olsun? Sadece yakın direkte birisi olsun.
Duran top savunmasında dengeli kalalım. Kullandığımız duran toplar genelde merkeze atalım. Merkez daha tehlikeli olur. Kaç oyuncuyu savunmada bırakalım? Genelde dengeli olsun ya. Çok da geçiş vermeyelim. Kaleye doğru giden toplarda kafa golü zor olur. Kaleye paralel gelsin, darbeli vurabilelim. Tamam, şöyle olmuş böyle olmuş bir şeyler anlatıyor. Teşekkürler, sağ ol. Ben zaten bundan geçeceğim zaten. Devam edelim. Ne bu? Nazmi. Yok Nazmi, özür dilerim, seninle ilgilenmiyoruz. Bizim şu şeyler gelsin. Antrenör ekibimiz gelsin. Ya o sırada tabii gözlemcilikten oyuncu bakalım diyecektim de bu bana transfer olmaya sıcak bakanların şeyini görmediğim için boşa da bakmak istemiyorum. Basın toplantısı geldi. Basın toplantımızı yapalım. Tolunay Sarı, Türk Futbol Dergisi. Gel bakalım. Evet, ne diyeceksin? Öncelikle hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. E, Çiçeği burnunda menajer olarak ilk görüşünüzü öğrenmek isterim. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum falan filan. yirmi beş yaşındayım ama yaş önemli değil hacı. Açıkçası sözünü edebileceğimiz bir kariyeriniz bulunmuyor da tamam işte açacağız hacı. Yani o kariyeri yavaş yavaş baştan yapacağız. Ne diyelim burada? Ben bu iş için biçilmiş kaftanım diyelim. Sizi getirdi. Yönetimin konusunda çıtayı yükselttiğini düşünüyor. E, menajerlik meziyetlerime güveniyorum. En önemli faktör ne oldu? Para oldu. Seçebiliyor muyum? Herhangi bir futbol takımı yönetmek. Aynen. Kulübün neler başaracağı konusunda potansiyelini yüksek gördüm. İleri görüşlüyümdür de. Devraldığınız kadrodan memnun musunuz? Tolunay'cığım sana şöyle göstereyim. Devraldığım kadrodan memnun muyum? Sıradan insanlar dışında, yani sokaktan geçen sıradan insanlar dışında kadrom yok zaten hacı. Kimden memnunum? Harika. Kimden memnun olabilirim ki? Ya buraya gelmek için can atmamın en büyük sebebi <laughs> kadro kalitesiydi. Daha doğrusu kadronun olmamasıydı. Tamam hadi tamam, çok soru sordun ya. Tamam şöyle olmuş böyle olmuş. Teşekkürler. Hangi mevkiye transfer yapacaksınız diyor. Yorum yok. Yorum yok. To- Tolunay. Sevgili Tolunay. Yorum yok Tolunay. Hangi mevkiye transfer yapabiliyor olabilirim? Tolunay adam yok adam adam. Her mevkiye yapacağım işte. Ne kadar mantıklı sorular bunlar ya. Bazı teknik direktörler oyuncularıyla birebir ilgilenmeleriyle meşhur iken istediği zaman kapım açık. Her zaman gelsinler. Her menajerin farklı başarıları hedeflediği söylenir. Pentagon Challenge. Acaba sizin önceliğiniz üçüncü lig G dörtte iyi yerlere mi gelmek olacak yoksa başka hedefleriniz de var mı? Hangi ligde kupada olursa olsun bütün maçları kazanmak istiyoruz. Pentagon Challenge, Pentagon, Pentagon. Antrenör ekibi hadi gelin artık daha şeye göre iki üç tane adam görelim hadi. Antrenman bilgilendirmesi. Kime antrenman yapacağım acaba? Takımda adam yok. U on dokuzda bile adam yok. Gözlemcilik. Ha, asistan menajerim geldi. Koş koçum benim. Okan Aydın. Bakın bu ismi unutmayın. Okan Aydın'la biz neler neler yapacağız. Antrenörlerim de geliyor. Regen ama yapacağımız bir şey yok yani, ne yapayım? Bize gelmek isteyen kimse yok. Ha, baş gözlemcim geldi. Tamam şimdi. Hop durduk bakalım. Sen de gel Muammer abi. Biraz girgin gördüm seni ama. Güldür güldür. Deret, deret, deret. Şimdi bana transfer olmak isteyenleri bir göster. Evet, önce forvetle başlayalım. Her şeyden önce forvetin hızlı olacak hacı. Bakayım Furkan Pehlivan. Ne diyorsun? on üç hız, on üç hızlanma, on üç çeviklik, yedi bitiricilik. E, meh. Can Kılıç, yok. İbrahim Aksu. Hey. Kim istemiş bunu? Hacılar Erciyes mi? Hacılar bir dakika bir durun. Hacılar bir durun. Ben sana minimum serbest kalma maddesi eklerim. Takviye yaptığını görmek istiyor kaleci. Hacım ben her yere takviye yapacağım. Hiç merak etme. altı yirmi beş mi? Bolca maaş bütçem var zaten. Hiç ellemeye bile gerek yok. Tek sıkıntı üç yüz elli bin euroya serbest kalırım diyor. Kalabilirsin. Çok da sorun değil. Şimdi ikinci forvetimizi almak lazım. Çalışkan forvet olarak oynatacağımız. Orada da hız, hızlanma ve dayanıklılığının yüksek olmasını istiyorum.
O yüzden şuradan bir seçelim. Hız, hızlanma, dayanıklılığı yüksek olsun. Hepsi on beş değil tabii ki. Hız, hızlanması şöyle on iki olabilir ama dayanıklılığı da minimum on bir olsun. Var mı öyle biri? Öyle biri yok. on bir, on bir, on olsa Ali Tur varmış. Ali Turcum bakayım. Profil o kadar iyi değil tam belki. Buradan yapmayalım da biz kendimiz seçelim. Furkan Kalafatçı. Bakayım. Yak. Muhammed Özer. Yak. Yiğit Buber. Yak. Umutcan on bir on iki. Ya mümkünse hızlı oyuncu almak istiyorum ya. Aşur Altınel. Aha buldum. Vallahi buldum. Topçumu buldum. Hacılar Erciyes istiyormuş yine. Dur hacılar bir, siz bir, bir durun bakayım ya. Aşur'cum sen geliyorsun aslanım. Tamam şimdi hemen taktiğimize geldiğimiz zaman şuraya İbrahim Aksu'yu yazdık. Şuraya da Açılay mıydı? Aşure miydi? Çocuğun ismi neydi ya? Aşur. Aşur Altunel. Buraya İbrahim, buraya Aşur yazdık. Şuraya bir tane kaliteli bak. Saf on numara almak lazım buraya. Hemen on numaramızı seçelim. on numaraya saf bir on numara istiyorum. Böyle Berke Kaplan. Kimmişim bakayım sen? Gizli forvet. Ha, ama biraz oyun kurmayı bilse iyi olur ya. Daha doğrusu bitiriciliği falan iyi olsa iyi olur. Bunun driplingi iyi. Hız hızlanma çevikliği iyi. Hmm. Alperen Soysal. Hız hızlanması hiç fena değil. Çevikliği var. Driplingi altı. Pası sekiz. Topsuz alanı altı. Yani ama yine de Alperen'i bir denemeye alalım ya. Alperen'e şöyle bir haftalık bir deneme alayım. Orayı çünkü şu an emin olamadım. Daha iyi veya daha kötü bir opsiyon gelir mi? Berkant olabilir. Hızlı hızlanma çevikliği fena değil. Burada ofansif orta saha oynatırım abi ben bunu. Bitiricilik de altıymış lan. sekiz diye gördüm. Neyse Berkant da dursun. Gel bakayım Berkant. Sen de bir haftalık gel. Enes Bülbül yok. Hakan Arslan Türk yok. Berke Görgün. Hız hızlanma çevikliği var. Bitiriciliği dokuz. Pası sekiz. Vizyonu kaç? on. Topsuz alanı da on. Bak bu olur ha. Berke gel. Berke gel gel. Önemli oyuncu olarak gel. Fark etmez. beş bin vereyim ben sana. Gol asist bonusu da alabilirsin. Hiç sıkıntı değil. Bir kere hız hızlanması olmayan herhangi bir oyuncuyla anlaşmak istemiyorum. Berke Avaz. Hızı var, hızlanması, çevikliği. Bu da fena değilmiş aslında. Ceyhun yok. Zaten çok da bir oyuncu kalmadı. O zaman izlemeye aldığımız oyunculardan birkaçıyla sözleşme imzalayalım. Bunların fizikselleri kötü ya. İşte hızlı oyuncular olmasını istiyorum. Çünkü genelde üçüncü ligdeki savunmalar yavaş olacağı için savunma arkasına atacağı koşullar önemli. Ofansif orta sahanın. Berke ile diğer takip listesine aldığım çocuğun ismi neydi? Neyse o ikisini alır. on numarayı da böyle kapatırız. Şuraya yine hızlı bir kanat forvet lazım bize. Özcan Kalman. Sağ ayaklı olması tercihimdir. Mustafa Akın yok. Altay Özkan. Hızı var, hızlanması var, çevikliği var. Driplingi fena değil. Pası iyi, tekniği iyi. Altaycım seni gözüme kestirdim aslanım gel. Hakan da var. Hakan da yedek olarak da alabilirim. Bakayım Fatih. Fatih de fena değilmiş. Hakan ne? Lan bu ikisinin profili aynı. Gerçi bunun dengesi altı, Hakan'ın iki. Gücü üç. Vücut zindeliği üç. on üç. Bunun on dört. dokuz. Kararlılık. Kararlılık on altı. Bu da fena değil aslında. İkisi de olabilir ya. Şöyle diğer oyunculara da göz ucuyla bir bakayım da. Hakan mı? Fatih mi? Gözlemci raporumuz var mı herhangi bir? Yok. Driplingi dokuz. Ben şöyle bir kıyaslayayım ya. Hakan'la diğer çocuğun ismi neydi? Hakan'la Altay mıydı? Bu muydu? Bu çocuk muydu? Yok, bununla imza aldık. Hakan'la Fatih kıyasla. Hakan Öztürk. Özelliklere gel. Kanat forvet destek yap bakayım. Şimdi burada ilk kontrolü Fatih'in daha iyi ama bitiricilik olarak Hakan'ın daha iyi. Pas Hakan'ın daha iyi. Teknikte pek fark yok. Şut zaten üçe dört fark etmez. Çalışkanlığı Fatih'in daha iyiymiş. Liderliği varmış Hakan'ın. Ön sezisi, özel yeteneği ama soğukkanlılığı da bunun var. Topsuz alan vizyon bunun. Fizik olarak da Fatih'in. Ben gözüm Fatih'e kesti ya. Gel Fatih. Fatih. Ben sana Fatih diyeceğim. Sen koşarak geleceksin aslanım. Hadi gel. Fatih ve Altay da kanattaki rotasyonlarımız olur. Geldik iki tane hayvani defansif orta sahaya. Defansif orta sahadan istediğim şeyler gücü ve zıplamasının iyi olması. İbrahim Aksu. Oo İbrahim'cim, ben şimdiden sana bir teklifimi yapayım. Sen bizim lig için gayet iyisin. Ben senin stoper olarak bir şimdilik teklifimi yapayım. Can Mızrak gücü on iki, zıplama on üç. Ama stoper olarak ya ben stoper değil defansif orta saha istiyorum. Yanlış yere isabet işaretlemişim, pardon. Serhat Değer defansif orta saha olarak hızı hızlanması kötü ama gücü, zıplaması, konsantrasyonu, top kapması. Serhat iyiymiş ya Serhat. Ben sen senle direkt bir imza alayım. Minimum ekleyebiliriz. Kaleci de zaten alacağım, hiç sorun değil. Şurada şunu yapmıyorum bu arada. Yapsam olur mu? Gerek yok ya. Zaten altı yüz bin bütçe var. Ha üç bin vermişim, ha dört bin beş yüz vermişim. Çok da önemli değil. Zaten bitiremem büyük ihtimal bütçeyi. Bedran var. İstediğim profil değil. Uu, hız on dört, hızlanma on üç, boyu kaç? bir seksen üç, dokuz zıplama, sekiz güç. Ha yok ya. Bir de pası da dörtmüş. Hız hızlanma, fizikseller normal. Halil Eroğlu yok. Halil bir dakika kaç? Güç yedi, zıplama on. Bunun da hız hızlanması iyiymiş de Mezzala oynatmıyorum. Veyahut da merkezde bir oyuncu oynatmıyorum. Bana daha defansif bir oyuncu lazım ya. Abdullah Karataş. Bakayım. Yok ya dokuz sekiz geç. Ben galiba ikinci defansif orta saha olarak bu Beratcan alacağım ya. Hız hızlanması var. Zıplama dokuz, güç sekiz. Çalışkanlığı var. İyi kontrol var. Top kapması var. Konsantrasyonu dört. Ön sezisi dört. Topsuz alanı beş. Bunlar kötü ama Beratcan olabilir ya. Halil de olabilir. Hız hızlanma. Güç yedi, zıplama on, bir seksen dört. Dayanıklılığı altı işte ya. Defansif orta saha azıcık. Bunu en kötü rotasyon olarak oynatırım ben ya. Bu şimdilik rotasyon olarak gelsin en kötü. Talha Özcan bak mesela on üç hız, on dört hızlanma. Merkez orta saha için süper de ben defansif orta saha lazım bana. Tam bak bu çok iyi gösteriyorsun. Zıplama zayıf. Güç yedi. Top kapması on dört. Karar alması on dört. Yani hadi Talha'ya da teklif yapalım ya. Sırf hızlı olduğu için yapacağım bu arada teklif. Bir seksen altıymış Emre Ağıraş. Olabilir Emre. Emre'yi ben bir denemeye teklif edeyim. Bu rotasyonuna düşündüğüm oyuncuları genelde denemeye alacağım. Erdinç'e gerek yok. Demir, Gümüş, Kemal, Aras on dört hız, on dört hızlanma, yedi zıplama dört. bir yetmiş yedi. Bu daha çok benim oyuncum değil. beş hız, sekiz hızlanma gerek yok. Şöyle bir oyunculara baktım da fazla da oyuncu çıkmıyor. Bu Emre Ağıraş'ı büyük bir ihtimalle üçüncü rotasyon olarak kadroya katarız. Geldik beklere. Beklerde en çok önem verdiğim şey hız. <laughs> Sanki başka bir yerde farklı bir şeye önem veriyormuşum gibi ama hız hızlanma kesinlikle bir on bir olsun bekle. Ya da on iki olsun. on ikiye çıktı mı? Başar varmış. Başar Çakoğlu. Bakayım. Ya tekniği vasat. Zihinseli ortalama vasat. Fizikseli iyi ama işte. Olabilir. Başar sen bir denemeye gel bakayım. Tayfun Bulut. Gerek yok. İbrahim Turan. Yani fena değilmiş. Dayanıklılığı dört istemem. Fatih Akyol yok. Murat Çetin. Dayanıklılığı yedi. Ama hız hızlanma var. Vücut zindeliği de var. Bunu yedek olarak alabilirim ya. Hmm, hız on üç. Dur bakayım. Mazlum. Hız on üç. Hızlanma on üç. Vücut zindeliği on beş. Bu baya önemli. Gücü üç olur.
Dayanıklılığı on iki, çalışkanlığı yedi. Yani tamamen ama bitiricilik bir, dribbling üç, kafa vuruşu beş, pas iki, takım oyunu beş. Mazlum bayağı kötü duruyor ama ben bu Mazlum'u da rotasyona alırım, gel. Rotasyon Mazlum Başar'da as sağ bekim olur. Hemen sol beklere geçelim. Ümit Yıldırım on üç hız, on iki hızlanma, on iki dayanıklılık, yedi çalışkanlığı var. Fizik şeyde teknik açıdan bayağı kötü ama teknik adam lazım değil. Ümit'cim gel. Bir de Ümit'e yedek bulalım. Osman olabilir. Ömer Fidan yok. Can Yılmaz yok. Yunus Ergün on üç on üç. Dayanıklılığı beş, çalışkanlığı beş. Bunlar bir on on olsa çok iyi olur da Yunus'tan da olmaz. Kürşat'tan da olmaz. O zaman on iki on iki altı sekiz. Yani bu biraz daha iyi ya. Osman'cığım sen de gel bakalım yedek sol bekimiz olarak. Yıldız adayı olarak aynen. Sol beki de tamamladığımıza göre şöyle kaliteli iki tane stoper aldık mı? Koray Kerem Köysüren. on üç hız, on üç hızlanma, on üç çeviklik, on zıplama, bir seksen yedi boy. Aslancım hemen hemen geliyorsun hemen. Bavulunu topluyorsun, koşarak Kahramanmaraş'a geliyorsun. Yusuf Tantan on iki hız, on iki hızlanma, gücü yedi. Yani gücü de biraz olsun ya. Koray'da güç ne? sekiz. Ben bunları geliştiririm. Furkan Marş on iki on iki ama güç beş geç. Hüseyin Ayan güç dört, zıplama dokuz. Ama hızı on üç, hızlanma on üç, çeviklik on üç. Bu da olabilir. Hangi ayaklısın? Sağ ayaklı. Sen bir denemeye gel. Sen bir, bir haftalık bir denemeye gel. Biz biraz sana bakalım. Hamza. Hamza'ya gerek yok. Hızı biraz düşüreyim. on iki çok oldu. Enes Koçaoğlu. Bunu az önce baktım mı ben? Bakmamışım. on dört hız, on bir hızlanma, on iki zıplama. Bak bu olur ha. Enes, Enes senden olur ha. Hepsi dört bin istiyor zaten. Bunlar para olmadığı için. Buğra hız on bir, hızlanma on bir, zıplama dokuz, güç dokuz. Boyu kaç? bir yetmiş yedi. bir yetmiş yedilik stoper aramıyorum. Teşekkürler. Mert Görgülü gücü iki olan stoper aramıyorum. Teşekkürler. Furkan'a baktık. Hüseyin Ayan'a teklifimizi yaptık. Ha doğru, bir tane de şey yapmıştık ya. Bir stopere daha teklif yapmıştık. Kimdi o? Defansif orta saha ararken bir tane stopere teklif yaptıydık. İbrahim Aksu muydu? Bu muydu? Hız on, hız on, hızlanma on bir, zıplama on üç, güç on üçtü. Ama işte bak benim adam, aradığım adam bu ya. Boyu da bir doksan. Aradığım adam bu işte ya. Tamam şimdi bir tek kaleci kaldı. Kaleci de eli kolu tutsun kafi benim için ya. Kaleciye hız hızlanma değil. Sen bir bana kalecileri göster de. Kalecide de istediğim özellikler bir kere acı ani çıkış eğilimi olsun birazcık. Nereden onlar? Birebir olsun, refleksleri olsun. İşte biraz da şey, çevikliği çok olsun. Şöyle hepsi on bir var mı? Hepsi on bir yok. Hepsi on var mı? Var. Bülent Can Baydil. Ani çıkış eğilimi var. Birebir var. Refleksi var. Çevikliği de var. Bu çocuktan olur. Emre Keşkek. Tamam, ikiliyi buldum ya. Acım gel. Bu benim as kalecim. Emre Keşkek sen de geliyorsun. Yedek kalecim oluyorsun. Şimdi şöyle bir göz ucuyla kadroyu birazcık tamamladım. Şimdi önemli olan kiralık olarak, kiralık olarak kadroya neler katabiliyorum? Şunları bir kaldır. Şunu da kaldır. Kim kime kiralık ne veriyor şimdi? Tereddütlü de olsa bana gelmek isteyen var mı? Yaşar Acar. on dört hız, on dört çeviklik, on bir hızlanma, on yedi güç. Fena değilmiş lan. Hangi ayak? Sol ayaklı. Hmm. Yok. Emre Şahin. Yok. Eren Türkkal. Hızı dokuz, hızlanma yedi. Tercihim değil. Barış Üzbey, Musa Çelik, Eren Akdemir. Bak mesela dört yıldız potansiyel gösteriyor. Ya dört yıldız yetenekte gösteriyor. Hızı beş, hızlanma altı, güç altı, zıplama altı. Yani tamam çalışkanlığı on dört, ne bileyim pası on üç, uzaktan şutu on dört de yani şu profille verim alma imkanım yok yani benim.
Ben burada yanlış bir şey mi yapıyorum? Niye hiç kiralık kimse yok ya? Peki kiralık listesinde olan kiralık biri var mı? Ha çünkü buradan şeyi seçmemişiz. Yok, gözlemci şeyimiz de var. Ama Taha Tunç. Taha olur ha, bu bana gelir mi? Taha gelmez ki bize ya. Gel bakayım. Kiralık olarak verir misiniz? Üst düzey oyuncularla oynatmayı tercih ediyor. Savol, Savol.